Herkese merhabalar, ben Asil Moray. Kanalıma hoş geldin. Renkler getirdim. Burası cıvıl cıvıl oldu. Bugünkü konumuz özellikle yalnız izleyin. Etrafınızda kimse olmasın tavsiyemdir. Değişik sesler <laughs> çıkabilir. Örneklerle gideceğiz. Biraz açık seçik bir video olacağız. Çünkü uzun zamandır atmıyordum bu cinsel içerikli video. Dediniz ki niye atmıyorsunuz? Sizin bilgilere ihtiyacımız var. Okey dedim. Okey, sıkıntı yok. Hemen güzel bir video ayarladım. Erkeklerin yatakta duymaya bayıldığı sesler, sözler, neler neler. Adeta yatakta olan ilişkiler nirvana'ya erişecek. Bu tarz, çünkü yetişkinlerin her zaman söylüyorum bir oyun alanı var. O da yatak. Ve bunları birilerinin de anlatması gerekiyor. O yüzden kanalıma abone olduğun için, destek olduğun için çok teşekkür ediyorum. Şunu da tekrar belirtmek istiyorum. Bu video çok kritik. Bu videodan sonra sevişme hayatın bir daha aynı şekilde olmayacak, buna kalıbımı basarım. Çünkü çok tatlı şeyler öğreneceğiz. Hep beraber o zaman videoya hiç vakit kaybetmeden başlıyorum. Birincisi ses demişken inilti sesleri. Ben başımdan geçen şeyleri de anlatacağım. Mesela bir kız arkadaşım vardı zamanında. Çok fazla şey yaşandı etti. Her şey çok güzel giderken yatakta öyle bir ses çıktı ki çok erkeksi ha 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 falan. Yani yapamıyorum bile. O kadar böyle çok değişik bir ses çıktığı için orada bir soğuma bile olmuştu. Onun yerine biraz daha böyle içten gelecek şekilde. Ah, bak. Geldi mi ses şu an bilmiyorum. Ah, bak, bakın bunlar çok önemli. Mesela bu sesten başladığımızda bir daha devamı gelecek. Sen de o moda çok güzel bir şekilde giriyorsun. Partnerin de o moda çok güzel bir şekilde. İnilti sesleri minik minik başlıyorsun. Bak minik minik. Bir diğer ses bu minik minik ya, orgazma doğru bu ses nirvana'ya erişecek. Orgazma doğru her şey açık seçik. Bağıracaksın. Erkek sesi çıkabilir. O her şey olabilir ama orgazm sırasında içinden geldiği gibi bambaşka boyutlara geçerek iyice. Çünkü erkekler orada şöyle hissediyor. Erkeklerin ne hissettiğini de sana anlatayım. Erkekler vay be ben neymişim ya falan. Nasıl bir moda sokuyorum? Neler neler oluyor. Gerçi erkeklerin, Türk erkekleri biraz sevişmeyi bilmiyor ama sen belki böyle yapıp bir zinciri başlatırsın. Ama bunu da içinden geldiği gibi yapacaksın. Erkek burada ekstra, bak dikkat et bunları yaptıktan sonra erkek ekstra hırçınlaşmaya, ekstra sertleşmeye başlayacak. Her türlü sertleşmekten bahsediyorum. Çünkü erkek orada erkek olduğunu hatırlayacak. Uzun zaman ve bunu özellikle şunu söylemek istiyorum. Bunlar evli ve uzun süreli ilişkisi olan kişiler için. İlişkin daha yenidir, bir iki yıllıktır falan, bunlara hiç girme. Bunlar heyecan katmak için, bunlar bambaşka boyuta geçmek için özel bilgiler. Bunun da altını çiziyorum. Ne dedim? Orgazm sesi. Orgazm sesinde kopacaksın.
O noktada aa falan böyle kendinden geçeceksin orada. Çünkü olması gereken bu. Ha diyeceksin ki Asil beni kendimden geçirtecek biri çıktı da evet haklısın buraya kadar. Ama dediğim gibi biraz o sesi bile taklit ettiğinde beyin aha diyor. O zaman diyor orgazm oluyor diyor. Ve bu sefer bu orgazmı da aslında kolaylaştırabilir. Rol, rol yapmak orgazmı bir dahaki sevişmelerde kolaylaştırabilir. Bunu da bilgi olarak söylüyorum. Sese gelelim. Ne diyeceksin? Bak şimdi çok önemli. Erkeğe orada dirty talk deniliyor buna. Kirli konuşma, oraya da giriyoruz. Erkeğe orada pas atıyorsun. Hayatım beni şu an ne yapıyorsun? Adam diyecek ki seni şu an nokta nokta. Diyeceksin ki aynen şu, evet çok güzel yapıyorsun. Yapıyorsun kısmını orada nokta nokta değiştir. Onu da ben burada açık net, tamam açık video ama her şeye açık girmeyelim arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Beni şu an ne yapıyorsun? O adam diyor ki seni şu an nokta nokta veya artık orası hayal gücünüze kalmış. Adam ne derse sen diyorsun ki evet harika yapıyorsun. Çok güzel yapıyorsun falan deyip böyle iyice o tempoyu adama vermeye devam ediyorsun burada. Sen de işin içinde iyice keyif almaya bak güzelim. Çünkü yatakta utanma diye bir şey yok. Yatakta partnerin, özellikle evlilerde utanma diye bir şey olmasın ki yatak seksiniz bambaşka boyutlara geçsin. Ayrıca oral sırasında da sesler çık- çıkabilir. O seslerin çıkmasından utanma, çekinme. O sesler de erkeğe ekstra haz verebilir. Bunu da söylemek istiyorum. Olayımız ses ya, duyu ya, hep oralardan gidiyoruz. Bakın size ayrıca bir bonus olarak şunu söylemek istiyorum. Siz üstteyken, saçınız uzunsa, saçınız, saçı uzun olanlar için geçerli. Üstteyken o pozisyonda saçınızı şöyle yan atıp, hatta ve hatta eğer çok belinize kadar geliyorsa arkaya doğru o saç telleriniz yumurtalıklara falan değebilir. Biraz böyle hayal gücünüze kalmış arkadaşlar bazı şeyler. Bunlar çok önemli. Bunları yaptıktan sonra sevişmeniz dedim ya boyut atlayacak. Tekrardan seslere ve kelimelere döndüğümüzde ise öpüşmeyle başlar. Bilirsiniz öpüşmek çok önemli. Öpüşürken elinizi erkeğin saçına doğru geçirdiniz. Yavaş yavaş öpüşürken şuralardan, boyundan kulağa doğru gidip inilti seslerini daha o zaman, o zaman başlayın. O zaman hazırlayın arkadaşlar. Bakın bunların orgazmı çok daha farklı olacak. Senin de yaşadığın, onun da yaşadığı. Ne yaptın? Elini saçına geçirdin. Oradan kendine doğru biraz şiddet de uygulayabilirsin. Orada ısırabilirsin. Çünkü biraz hard sevenler olabilir bu onlar için. Ben ne yükseliyorsam şu an böyle anlatırken hararetli hararetli. Evet arkadaşlar, bunları yaptığınızda çok tatlı. Çok önemli bir kelime var. Çok çok önemli. Bunu yani psikolojik şeylerine girmeyeceğim bu kelimenin ama sihirli. Adeta erkeği of diyorum. Sen de burada çok değişik hissedeceksin. Bak o kelime ne biliyor musun? Lütfen.
Lütfen beni nokta nokta. Beni lütfen deli gibi, örnek veriyorum. Nasıl ak ama başına lütfen ve cilveli bir şekilde lütfen koyduğunda ve lütfen falan bunları yaptığında onun lütfenin gücü çok farklı arkadaşlar. Bunu lütfen deneyin. Bakın lütfen deneyin. Lütfeni lütfen deneyin. İnanılmaz. İlişkinize farklı bir boyut kazandırıyorum şu an. İlişkinize farklı pencereler açıyorum. Bunlar altın değerinde bilgiler. Bunlar olduğunda of diyorum, of. Neyse, şimdi bir diğer maddem ise ıslandım. Bu kelime çok önemli. Daha bu ön sevişme sırasında, daha yatağa girmeden önce, ne bileyim gün içinde mesajlaşırken vesaire bir şey olur, fotoğraf atar falan. Fotoğrafın çok sesli, şu an inan çok ıslandım. Bunlar ön sevişmeye hazırlık ve kelime oyunu çok. Bak kelime oyunu ben bir videomda daha anlatmıştım. Atıyorum bir partnerim vardı benim. Dedim ya, kendi hayatımdan da örnek veriyorum. Tartışmışız bir şeyden. Ben dedim ki çok fazla mesajla veya şey olarak tartışmayı sevmiyorum. Sesli olarak, tele, yan yanayken ben hep yüz yüze tartışmadan yanayım. Dedim ki eve gelince konuşuruz. Ne dese beğenirsin? Dedi ki eve gelince ağzım dolu olacak, konuşabileceğimizi sanmıyorum. Kavga falan kalmadı ki. Daha seni bak nasıl hazırlık bak. Böyle kelime oyunları <clears throat> yapıp ilişkinize renk katabilirsiniz. Ve öncesinde de bunu yapabilirsiniz. Bakın daha yatak kısmına gelmeden önce. Bunlar dedim ya, yatak, cinsellik, bunlar yetişkinlerin oyun alanı olduğu için utanırsan bunların hiçbiri olmaz. Utanmak yok. Takdir etmeyi asla unutma. Olay bittikten sonra hayatım muhteşemdin, harikaydın, kendimden. Bunlar var, erkek hemen ikinciyi bile hazırlar. Erkek, bak erkek orada egosunu okşadığında erkeğin inan kendin için bunu yapıyorsun ha. Yatakta daha iyi performans sergilesin diye bunu yapıyorsun. O yüzden erkek bambaşka boyutlara ulaşacak. Şunu da söylemek istiyorum. Çok sert ve hard sevişmelerde olabilir. Kimi zamanlar öyle olabiliyor. İlişki sırasında of hayvanım benim. Hayvansın sen, hepsini ver bilmem ne falan. Adamın küçükse hepsini ver deyince orada biraz sıkıntı olabilir. Veriyorum zaten. Neyse <laughs> olay o değil. Bir an aklıma espri geldi de komik. Örnek verdim arkadaşlar. Bak bunları geliştirin. Hayvansın, hepsini ver işte. Benim artık aranızdaki ilişkiye bağlı. Ama eminim bunları yaptığında bambaşka boyuta geçiyorsun. Sadece bana güven. Kelimelerin ve seslerin gücü. Ben istiyorum ki çok mutlu ol yatakta, her yerde. Ha diyeceksin ki erkek ne yapacak? Burada bir zinciri başlatabilirsin. Erkek de böyle olduktan sonra daha fazla yapabilir. Erkek için de videolar çekiyorum. Onları da izleyebilirsiniz. E, izleyenler varsa. Yani sadece tek taraflı olmuyor bazı şeyler. Haklısın. Ama önemli olan biraz böyle gazla et. Önemli olan seni memnun etsin yatakta. Kendine çok güzel bak. Çok seksi bak. Seni kocaman öpüyorum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutma. Instagram'a da gel. Başka videolarda görüşeceğiz. Hoşça kal.